Merhabalar, bugün sizlere çok güzel bir incir pestili hazırlayacağız. Üstelik içerisinde nişasta yok, sadece meyvenin kendisiyle hazırlayacağız. 4 kilo incirim vardı. İncirlerimi şöyle güzelce yıkayıp 2 parçaya ya da 3 parçaya böldüm büyüklüklerine göre. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı su ilave edip şöyle güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağın üzerine bırakıp kaynamasını bekleyelim. İncirlerimiz şu an kaynadı, karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp yumuşamaya bırakacağız. İncirlerimiz yumuşayıncaya kadar ocakta bekleteceğiz. Ara sıra karıştırıp kontrol edin incirlerimizin yumuşayıp yumuşamadığını. Şu an tekrar kapağını açıp incirlerimi karıştıracağım. Yumuşamış mı diye. İncirlerim tamamen yumuşamış, çok güzel olmuş. Kendi kendine eriyor resmen. Blender'ı alıp şöyle güzel bir püre haline getirelim. İncirlerimizi şöyle güzelce blenderdan geçiriyoruz. Püre haline gelecek şekilde. İçinde sağlam incir kalmayacak. Çok güzel bir kıvam olacak. Bu arada içine nişasta falan ya da başka bir şey katmayacağız. Sadece şöyle şeker, biraz su ve meyvenin kendisiyle bir pestil yapacağız. Güzel bir pestil olacak. Şu an incirin tam zamanı iken bence bol bol yapmalısınız. Çocuklarınıza çok sağlıklı bir atıştırmalık yedirmiş olursunuz. Bulundurmuş olursunuz evde. Canınız istediği zaman, tatlı çektiği zaman alıp yersiniz. Şu an incirlerim tamamen püre haline geldi. Karıştırıyorum içinde sağlam falan kalmış mı diye. Çok güzel bir kıvamı oldu. Artık ocağı kapatıp ocaktan alabilirsiniz. Üzerine yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerine incir püremizi döküyoruz ve kaşık yardımıyla, spatula yardımıyla şöyle güzelce yayıyoruz. Bu arada incir pestilimizin çok ince olmaması gerekiyor. İçinde tanecikleri olduğu için normal diğer pestillere göre biraz daha kalın dökmemiz gerekiyor. Erik pestili yapmıştım. O biraz daha böyle kıvamı pürüzsüz ve böyle su gibi bir yapısı vardı. İnce bir yapısı vardı. Ama bu tanecikli olduğu için biraz daha kalın dökmemiz gerekiyor. Kuruduktan sonra güzel bir şekilde çıkaralım diye. Diğer pestiller daha böyle pürüzsüz, İçerisinde başka bir şey olmadığı için daha pürüzsüz, daha ince dökmemiz gerekiyor. Ama bunun içinde incirin çekirdeği olduğu için biraz daha kalın dökmemiz gerekiyor. Şöyle her tarafa iyice eşit bir şekilde yayıyoruz.
Daha sonra güneş gören serin bir yere bırakıyoruz. Benimki yaklaşık bir 3 günde kurudu. Çok da fazla kurutmayın. Şekil vermekte zorlanabilirsiniz. Hafif böyle nemli kalacak şekilde bırakın. Şu an pestilim hazır. Yağlı kağıdından çıkartıp makas ile istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu arada ben verdiğim ölçülerden 2 tepsi incir pestili elde ettim. Şu an ilk tepsiyi kesiyorum. İlk pestilimi şöyle kestikten sonra ister silindir gibi yuvarlayın, isterseniz muska şekli verin. Bu arada yapıştırmak için de bal kullanabilirsiniz. Şöyle pestillerin ucuna biraz bal sürüp birbirine yapışmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle bazılarını rulo yaptım, bazılarını muska şekli verdim. Şu an ikinci pestilime geçiyorum. Bu arada benim bu tepsim kenarları biraz ince olduğu için daha çabuk kurudu ve kırılmalar oldu. İncir pestilinizi dökerken çok fazla inceltmeyin derim size. Bunu da böyle yuvarlayıp güzel bir şekilde şekil vereceğiz. Çocuklarınız için çok sağlıklı atıştırmalıklar olacak. Marketlerde bilmediğiniz, içinde ne olduğu belli olmayan ürünler yedireceğinize böyle evde kendi yaptığınız meyveden pestilleri yedirebilirsiniz. Çok sağlıklı bir şeydir incir özellikle.
Bu arada dediğim gibi benim incir pestillerim yaklaşık bir 3 günde kurudu. 3 günde hazır oldu yani. Tabii sizin bulunduğunuz şehrin havasına, sıcaklığına, nemine göre kuruma süresi azalabilir veya artabilir. Kontrol edersiniz. İncir pestiliniz kuruduysa alıp şekil verirsiniz. Tabii biraz hafif nemli kalması gerekiyor. Çok da fazla kurutursanız keserken kırılmalar, çatlamalar oluşur. Şekil vermekte zorlanırsınız. Hafif nemli kalması gerekiyor. Bu arada incir pestillerim bitti. Böyle çok güzel görünüyorlar. Çok iştah açıcı görünüyor. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İncir pestilimi beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakın. Hoşça kalın.